Lan titrek manca ne yapıyorsun?
Maça çıkacağım, dur hele gülüm.
Abi iddia oynadım, yenmen lazım.
Bana ne lan? İkile bakayım sen.
Bütün harçlığı bastım abi.
Of lan, bir akıllısı da beni bulmaz ki. Ana ne oluyor gülüm?
Abi babam arıyor.
Kerim abi mi? Hadi lan. Kerim abi ulan sen. Abicim saygılar. Tamam abi, bu maçı yeniliyoruz. Meraklanma. Yengeye selam. Hadi görüşürüz.
Ne oldu?
Şerefsiz.
Tamam hadi kalk kaynaşalım kız, çok kötü çok kötü oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bili hop bili hoplatalım kız.